Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oyunumuz Short Life birinci bölümüyle hepinizin karşısındayım. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim ilk bölüme. Bu arada biraz hastayım, sesim kötü geliyor. Oyunu yine hile yükledim. Neden hile yükledim? 3 can veriyor bize. Ben zaten birinci bölümde 3-4 can harcıyorum. 4 can harcayınca bitiyor. Dakika bekliyorum. Bu. Siz de birazcık kısarsam. Videoya bir şöyle 3 like gelse bunun ikinci ve üçüncü bölümünü çekeceğim. Bir de sizler için korku oyunu çekeceğim. B1 M1 bir şey. Neyse hadi girelim. Level 1. Bu arada silahlı oyun mu çeksem yoksa şöyle işte ne bileyim korku oyunu tarzı şeyler mi çekeyim, yorumlara yazın. Spike var. Buradan diyor ki buradan atlama. Hadi gidelim. Ne time is cruelty. Bekle. Bekle ve geç. Orada neden boru vardı bu arada? Aferin. Peki ama bir şey var. Bomba patlayınca yani vücudun bütün her yerin patlıyor. O zaman vücudun bir yerlere saçılması lazım. Kafan patlaması lazım. Beyninin görülmesi lazım. Happy Wheels gibi. Hayır. Yine aynı yerde yandım. Hep o yıldız yüzünden. Yıldız ay, gitti patlattı. Hadi hadi. Bu arada ben neden kadınla başladım? Bu kadına bir isim koyalım. Adı Müjgan olsun. Müjgan. Müjoş. Ah. Şu yıldızı da alalım. Ah. Beyinden yedi. Hadi Müjgoş. Final. Final diyorum ya. Şey. Bitiş. Hop. Birinci bölümü geçtik. Skorumuz biraz daha ses kısayım. Skorumuz 15 milyon bir şey yani. İkinci bölüme geçelim arkadaşlar. Bunu sadece bak 3 ile 4'ü bitireceğiz. Geçen yani ikinci bölümde diğerlerini bitireceğiz. Jump over. Sana ne?
Bana diyor ki zıpla dedi. Merdivenden çık. Bu ne? Ne neyse. Aa! Aa! Aa, testere. Hadi Mijgon. Oraya zıplarsam var ya kafam yine orada kalır. Gel bakayım. Ah, gidiyordu şey kalça. Aa, toplar. Aynı benim okul arkadaşıma benziyor. Aa, top geliyor. Hop hop. Üf. Pres makine. Ah. Bir an ölecek zannettim. Bu ne, top mu? Ne çok top görüyoruz. Hadi surlara saldırın. Twist way buradan. Aha diye gidiyor ya, bir de o çok komik. Batırma. Batırma bir yerine. Ah. Ah, ayak. Ayak kaptırdı. <laughs> Sanki şöyle yaptı. Siktir git dedi. Neyse. 3. bölüm. Acaba karakter falan var mı? Bir sürü. Elbet vardır da. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ne oluyor lan buna? Hop. Aşağı iniyor bu. Aha, yukarıda yıldız vardı ya. Alamıyorum. Atla. Atlayarak öldüm. Oldu mu? Vurmayacak, vurmayacak, vurmadan da geçeceğim. Acaba daha yukarıda ne var? Evet, testere varmış. Eğilerek geçelim, emekleyerek. Şu şey saçının kılından geçiyor. Hop. Hop. Vurmayacağım. Bunlar bu arada doğru düzgün merdiven çıkamıyor bazen. Testereden atla. Buna bin. Ben bununla gideceğim. Stop. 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 Aha, ucunda durdu. Tam ucunda durdu.
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız geçeceğim. 3, 2, 1. Orada kafayı kırsaydım çok komik olurdu. Continue. Bu bölümden sonra bitireceğim. Yani çok kısa yapıyorum. Biraz da kısa çok izleniyor. Kısa video. Bundan sonra da belki korku oyunu çekerim. Neyse devam. Aha. Ah ah ah. Demek ki oraya çarpmayacağız. Ben kapıdan çıkabiliyor muyum? Bu arada ben neden sağa sola gidince ışık dolaşıyor? Galiba ışık yutmuşuz. Şunu al. Buradan git. Bu da Happy Wheels'ta vardı. Bu asansör. Bak. Ne oldu lan asansöre birden? Ha ha ha. Vur. Ay. Vurmayacak, vurmayacak, vurmadan da geçeceğim. Ah. Aa, hala vuruyor. Terbiyesiz. Hayır. Birden ayağım değecekti, korktum. Üf, ona bir daha çarpayım. Çok eğlenceli. Ah. Ters takla atıyor. <laughs> Ben bunu sonsuza dek yapabilirim ha. Ah. Bir de takla atıyor ya, o çok komik. Neyse, top var. Hadi top oynayalım, futbol oynayalım. At golü. Ersin gidiyor. Ersin attı. Ersin gol attı. Topu sürüyordu. Topu out. Hey, jump jump. Jump jump. Büyük atlayış. Kendi kendine tripleniyor ya. Hop gol. Durum 1-0. Şimdi hadi bir bonus bölüm oynayalım. Video çok da kısa olmasın öyle. Bu ne lan? Hayır. Hayır, ben gelmem. Oraya geçeceğim, beni o çekiçle fırlatacaklar. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Malikanelerde olur ya, yabancı biri girir özel ayakkabıyla tekmelerle, onun gibi. Götten tekmeledi. Go back. Niyeymiş? Ben buradan gitmek istiyorum. Buradan gidersen ya yiyormuşsun.
Stay the here. Buraya geç. Geçtim. Hop. Hayır. Zehirli suya girdi. Neyse hadi vur vur. Ya Aken neye çarpıyorsun? Neye çarpıyorsun? Mal mısın? Ah. Göte şaplak atmış gibi ses çıkıyor. Yani buradan ineceğiz. Go away diyor. Çünkü. This way. Yok, no way. Bomba var. Oğlum bu suda bulunan bomba değil mi? Buna girersek presleniriz. Hop. Herkes benim önümde itaat edecek lan. Hava karizma bir giriş olsun. Hayır. Hayır. Neyse ben buraya yapıp geliyorum. Ha böyle geçebildim. Sonunda tek tek ayağım olsa ben geri gidiyorum. Tek ayağım olsa bile geçebildim diyordum. Zıplayacak bir yer geçti ya. Restart. Oh sonunda geldim. Kesinlikle hile yapmadım bu arada. Yemin edebilirim hile yapmadım. Sesim bir an kabardı. Neyse. Şimdi bir an burada yanarsam olur söverim. Ananı tövbe. Oğlum o nasıl bir bomba? Bu arada elim ona çarpsa var ya. Üf. T-Boys. Hemen menüye gidip bitirelim videoyu. Menü diyelim. Arkadaşlar sıradaki videom korku oyunu mu olsun? Yine neydi lan bu oyunun adı? Short Life mu olsun? Yorumlar açıksa oraya yazın. Ben de ona göre işte video atarım. Neyse oyunun ikincisi gelmesi için 3 like atmanız lazım. Bu kadar. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.